Biraz daha büyüdüğünde işlerin bugünkünden farklı olduğunu göreceksin. Arkadaşın Chen'i ele al.
Evet.
Başlangıçta işler yolunda gider. Başlangıçta işler her zaman yolunda gider. İkinizin de birer işi olur. Günümüzde genelde böyledir. Ama küçük Çinli arkadaşının senin iki mislin çalışacağına bahse girebilirim. Küçük adam düşünce tarzını değiştirmezse Chen ofiste çalışmakla kalmayıp aynı zamanda evde de çalışacak. Elbette bu durum uzun sürmeyecek. Bir gün bundan bıkacak.
Aa? Ah. Çizgi romanlarıma asla bunu yaptırmam.
Çizgi romanlarını atacağına inansan iyi olur. Benden söylemesi bu sadece ilk uyarı olacak. Bir gün gerçekten çılgına dönecek ve bu sefer seni evden atacak. Anladın mı?